Şarkıcılık kariyerinin yanı sıra Çağlar Ökten ile evliliği ve Star T V'deki programıyla sık sık adından söz ettiren Seda Sayan önceki akşam Demet Özdemir ile buluştu. Adım Farah dizisini çok seven Seda Sayan Demet Özdemir'e övgüler yağdırdı. Dün akşam güzel oyuncu Demet Özdemir ile bir mekanda beş saat sohbet eden Seda Sayan, çıkışta kendilerini bekleyen basın mensuplarıyla sohbet etti. Demet Özdemir ile uzun uzun sohbet ettiklerini ve kendisini çok beğendiğini söyleyen Seda Sayan, Demet ile neredeyse her gün konuştuğunu, araya tatil girince yeni buluşabildiklerini anlattı. Ben Adım Farah dizisini inanılmaz çok seviyorum. Demet'e bu sezon ne olacak, ne zaman başlıyor dizi gibi sorular sordum. Engin'le ilgili fikirlerimi söyledim, onu çok sevdiğimizi söyledim, sevgili Engin kardeşimi buradan sevgiler iletiyorum sözlerini de kullandı. Seda Sayan'a magazinciler tatil hakkında da soru sordu. Bütün yazı Amerika'da geçirdiğini söyleyen Seda Sayan, yeni sezon programının başladığını, güzel geçtiğini söyledi. Demet Özdemir Seda Sayan'dan gençlik tüyoları aldığını, Seda ablasından fikirler aldığını söyledi. Demet Özdemir gidince Seda Sayan'a basın mensuplarının, yakın arkadaşınız Safiye Soyman dahil herkesi takipten çıkardınız, demesi üzerine konuya açıklık getiren Sayan, özellikle Safiye'yi çıkartmadım, bizim aramıza nifak tohumu sokmayın. Takipçilerimi ben değil, yeni sosyal medyacım çıkardı. Bundan sonra yönetimi ben ele alıyorum, böyle olması gerekiyor, dedi. Öyle yaptı, ifadelerini kullandı.